Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Sağlık Bakanımızın 40 bin personel alımı ile ilgili yapmış olduğu bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben de bilgiler geldikçe bu süreçte sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman KPSS puanına göre ÖSYM tarafından gerçekleştirilecek yerleştirmeyle 30 bin sözleşmeli sağlık personeli, 10 bin de sürekli işçi alımı yapılacaktır. Sürekli işçi alımımız kura ile gerçekleştirilecektir. Hemşire, ebe, terapist, sağlık fizikçisi gibi alanlarda alım olacak şeklinde açıklamasını bizlerle paylaştılar arkadaşlar. Süreç çok yakın. Yüksek bir ihtimalle Aralık ayı içerisinde işlemlerimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Bizler de bu süreçte dinamiyiz. Başvurular başladığı an gerekli bilgilendirmeleri yaparak ÖSYM üzerinden tercihlerimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? Var olan puanımızı nasıl değerlendirebiliriz? Çünkü tercih hatası yapan arkadaşlarımız olabiliyor. Bunların önüne geçebilmek için tercihlerimizi doğru bir şekilde nasıl gerçekleştireceğiz? Bu konular hakkında detaylı olarak videolarımı sizlerle paylaşacağım. Bu tür içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.